Evet Hüseyin Bey.
Arkadaşlar merhaba. Bugün kefal avına geldik Dalyan'da. Kısaca bir takımı tanıtayım. iki on iki atarlı okuma fuel spin kamışımız var. Çok hafif, ince kıl kamış diyebiliriz. Binlik okuma makinemiz var. Çok küçük. sekiz milim dört örgü ipimiz var. Şurada bir beş gram topumuz. Topun altında yaklaşık bir dört beş santim uzunluğunda florokarbon şey ve küçük bir iğne kefal için. Biz bu şekilde ucuna küçük ekmek takıp akıntıya bırakıyoruz. Bu şekilde kefal avlıyoruz. Bir tane biraz önce aldık. Şimdi tekrar deneyeceğiz. Umarım alabilirsek tekrar videolarını çekip size göstermeye çalışacağız.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Bu bize rastgele. Tutalım. Burası Muğla Dalyan ana kanala bağlı ara kanallardan bir tanesi. Bu bölgede genelde kefal, levrek, çupra çıkabiliyor. Kefalleri çok iri. Meramız bu şekilde.
Hüseyin Bey. Atışımızı yaptık.
Şimdi ne yaptık? Akıntıya doğru topu bırakıyoruz. Tamamdır. Balık gelince tekrar kamerayı açarız. Rastgele.
Sağ ol.
Diğeri kadar hemen hemen olabilir. O diğerinden daha büyük bu.
Vallahi mı diyorsun?
Çok daha büyük.
Oo, güzel güzel.
Kamışı kırabilir bu.
Güzel güzel. Vallahi güzel. Oo.
Kamış kıracak cinsten.
Evet.
Gel. Bak çok basit bir sistem.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu sistemden aldığımız kefal.
Bu ikinci kefalimiz.
Evet, çok güzel bak Hüseyin Bey.
Gayet iri.
Vallahi çok güzel.
Evet. Biz devam edelim.
Devam edelim. Kolay gelsin. Hadi Hüseyin Bey. Geliyor mu üçüncü kefalimiz?
Geliyor geliyor.
Ay maşallah.
Bu da fena değil. Çok bu tarafa doğru yüzüyor sanki.
Ha, geliyor geliyor.
Evet.
Yüzüyor yüzüyor.
Şurada delileşiyor biraz.
Evet. Ey maşallah. Ee, idare eder. Güzel güzel.
Evet, evet.
Güzel güzel.
Çok öyle şey değil ama.
Evet, top sistemi işe yarıyor burada.
Çalışıyor çalışıyor.
Çok güzel çalışıyor hem de.
Hadi rastgele.
Sağ ol.
Limitlerde. Değil mi?
Güzel güzel. Güzel.
Güzel güzel, fena değil.
Gayet güzel.
Beklediğimiz geldi sonunda.
Levrek levrek dedik. Levreğimiz de geldi.
Hadi bakalım. Darısı daha büyüklerine.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Nasıl balık?
Bak.
Neyse, şeytanın şeyini kırdın, bacağını.
Hele şükür.
Onu sal Hasan.
Salacağım ya.
Ya bu arada ben konuşamıyorum bu aralara. Hele.
Sağ ol. Bakalım ne geliyor. İlk, ilk nasibimiz neymiş?
Kafa atıyor mu?
Vallahi atıyor ha.
Bir dahakidir işte o zaman.
Hmm.
Bakalım.
Oo, barbun.
Barbun. Güzel güzel. Şu, göster bakayım, şöyle yaklaştır. Güzel barbun. Tebrik ediyoruz.
Teşekkürler.
Siftahı hep sen yapıyorsun yalnız.
Öyle.
Hadi bakalım.
Evet. Hüseyin Bey.
Bir şey geliyor, bir yavrucuk.
Ne geliyor bakalım?
Bakalım. Aa, Laos yavrusu.
Oo, Laos, Laos yavrusu.
Yavru Laos.
Laos yavrusu. Evet.
Laos'u da aldık.
Ha, güzel. Güzel güzel.
Tamam, demek ki gurt çalışıyor burada da.
Ne? Hamfiş kurt mu?
Hamfiş gurt.
İyi maşallah.
Burada da çalıştı be. Bunu salalım.
Vallahi çalıştı.
Dur kapatma da salalım.
Tamam, salalım.
Çok güzel hayvan be. İncitmeden böyle güzelce şunun renginin güzelliğine baksana. Salalım.
Evet. Daha büyükleri gelsin.
İnşallah.
Hadi rast gelsin.
Eyvallah. Bende yok. O kadar.
O ağırlaştı.
Hadi bakalım. Evet. Güzel güzel. Vallahi güzel. Güzel güzel.
Sonunda sabahtan beri deniyoruz. Geldi balık.
Vallahi dişlerin çıktı gene meydana.
Balık tuttu mu dişlerin çıkar.
<laughs> Sen ne?
O geliyor.
Değişik. Kafa atıyor mu?
Arada.
Uzat bakayım. Bir tane çupracık daha. Hadi rastgele Hasan. Hacı kaçırma. Boşluk verme. Çok acı, hızlı da çekme.
Abi bu yüzüyor, sazlığa gitti be.
Sola çek sola o zaman, bu levrek olabilir. Çupra yüzmez genelde öyle. Kepçeyi getirsin mi?
Bak bak bak, sazlığın dibinden geliyor.
Çok iri, çok iri. Kepçeyi getir. Kepçeyi bekle bekle, çıkaramazsın onu. Bekle. Bekle. Kepçeyi getir. O işte o irilerden. Yavaş. Yavaşça kaldır, yavaş. Dur yavaş yavaş, çok boş yapma yapma, yüzeye kaldırma.
Yüzeye kaldır bak.
Getir abi bana.
Biraz kaldır. Biraz kaldır. Sen çek Hasan. Çok iyi, çok iyi. Tam çupra olmuş be. İşte o bunlar.
Ya baba baba.
Heh.
Baba baba bu işte.
Bak, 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 bak.
Senin, senin de az önce kaçırdığın bunlardan.
Evet. Demek ki varlar yani.
Süzgeç de süzgeç değil ki.
O niye sapı da kısa onun? Kaldır şöyle eline yakın bir tut. Oo.
Vallahi o baba geldi, tam baba ya.
Baba geldi baba. Tak, takoz takoz.
Gördüğüm babadır bu baba.
Çok kaldırma abi.
Takoz takoz. Elini şöyle şey yap ki boyutu belli olsun, öyle belli olmuyor.
Bak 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 görüyor musun? Tam karış, karışı geçiyor.
Mal ceviz.
Vallahi.
Hadi bakalım rastgele.
Sağ ol, teşekkürler. Daha...
Evet, gene Hüseyin Bey getiriyor bir balık.
Vallahi bana yüzmüyorsa yine gitti. Yok üstünde. Acayip yüzüyor bu tarafa. Hala yüzüyor. Yok be. Fena değil ama o kadar da şey değil.
Güzel güzel. Güzel güzel. Bravo. Yapıyorsun bu sporu.
Yani bir orkinos olmasa da.
Aynen.
Yani işte idare eder. Ama yoklukta iyidir.
Oo.
Çekişi falan güzeldi onun gayet.
Güzel güzel. Yani. Niye kapatmayın?
Atma ay mı?
Oha. Oo, güzel.
Hangisi acaba?
Seninki.
Hasan hadi Orkinos mu çektim ben mübarek?
Abi ben bayağı uzattıydım ya. Abo.
Oo dur kepçe dur dur kepçe kepçe kepçe.
Kepçeye gerek.
Ya koparma. Çok iyi babaço.
Aha.
Bak kepçeye gerek yok diyorsun.
Vallahi güzel ha.
Kepçeye gerek yok dediğin hayvan.
İncitme babanı. Hadi güzelim benim.
Adam bugün sevgi şefkatle güzelim diye diye balık bırakmadı şeyde.
Oo, vallahi güzel bu ya.
Tamam.
Ah, maşallah maşallah.
Güzel güzel. Şöyle.
Nasıl?
Güzel güzel on numara beş yıldız daha ne olsun.
Atar atmaz.
Evet. Bugün sende bir şey var.
Yok bu her zamanki halim abi.
Yok yok her zamanki halin değil. Bugün bir şeyler var ekstra. Değişik tripli bir balık.
Oo. Ne oluyor? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Küçücük bir şey olmadan bu kadar triplere soktun bizi.
İyi be.
Güzel güzel, fena değil.
Güzel.
Hüseyin Bey ne geliyor?
Bir tane çupracık.
Güzel güzel. Oo, hadi bakalım, siftah yaptın.
Evet. Hadi rastgele.
Gayet güzel. Güzel güzel. Rast gelsin.
Başladık güne.
Yağmur da atıyor ha.
Yağmur da atsın. Yağmur daha güzel olur.
Bana yüzmüyorsa güzel.
Evet Hasan Bey.
Var geliyor, güzel bir şey geliyor ama.
Hadi bakalım. mister Hasan. Balıkçı Hasan. Fena boy değil.
Aynı boylar be abi.
Maşallah.
Güzel.
Bugün Hasan bugün Hasan şovunu yapacak belli oldu.
Yemeklik.
Hadi rastgele.
Geliyor kuzular.
Haso hayırdır bugün?
Abi açıldık burada bugün ya.
Hatim mi indirdin sen de dün Muzo'nun yaptığı gibi?
Aynen. Dün akşam anneme dedim, oku ben dedim ya.
Oo, bu bayağı çupra. Gayet güzel boy hacı. Öf öf, hareketlere bak. Hareketlere bak.
Of of.
Dünkün, dünkünden büyük.
Oo. Vallahi güzel.
Eline yakın tut.
Yok be, dünkünden büyük değil be abi.
Büyük büyük. Büyük.
Abi sen görmemişsin onu ya.
Şöyle yan yan sırtı. Heh. Bak mis.
Mis gibi. Kuzuları alıyoruz.
Güzel güzel Hasan.
Hadi abi.
Ama balık değil herhalde.
Çöp mü?
Olabilir. Vuruş yok. Ha, vuruş var. İnce bir şey. Sağa sola gidiyor.
Sağa sola gidiyorsa fena. Artık çupra da beğenmiyor beyefendi.
Yanında salata da getirdik.
Yok, kömür o. Uzat bakayım. Güzel, rastgele. Dün Muzo Şov.
Ama atmıyor.
Bugün Hasan Şov.
Ne oldu? Fake mi attın? Geliyor işte.
Geliyor geliyor. Ah.
Uzat bakayım.
Alırız.
Güzel. Evet Muzaffer Bey.
Evet.
Bugün hayırdır? Dün
Dur abi. Geç açılıyoruz biz daha. Uyanamadık.
dün sen yo çabuk açılmıştın. Neler geliyor?
Yengeç de geliyor.
Balık da geliyor. Daha ne olsun? Üçü bir arada.
Daha ne istiyorsun ya?
İkisi bir arada.
Yengeci de al.
Hoppa.
Yenge çok iyiymiş Hasan, alacaksın mı?
Alacağım tabii.
Evet. Yengecimizi de aldık.
Yengeçin iriliğine bak yalnız be. Çok iyi. Mavi yengeç. Al Hasan, yüz elli T L. Balıkçı Hasan alıyor.
Bir şey geliyor. Ne geliyor? Balık geliyor.
Hadi canım. Uzat bakayım. Biz olta atmayalım Haso bugün.
Aynen.
Değil mi Mister Muzo?
Doğru söylüyorsun abi.
Evet, dün konuşuyordunuz Muzaffer Bey.
Abi birazdan başlayacağım ya. Daha yeni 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 kendime geliyorum.
Akşam oldu. Nereye başlıyoruz? Allah Allah. Hadi bakalım.
Evet. Hasan'ım ne geliyor?
Balık geliyor.
Balık mı geliyor? İyi bari bakalım nasıl balıkmış.
Ufacık. Ama bu ne lan? Barbu.
Oo, barbun barbun.
Ho.
Fena değil boyda.
Güzel güzel, fena değil.
Ne?
Yaklaştır böyle kameraya.
Fena değil. Vallahi güzel. Hadi rast gelsin. Güzel var burada.
Yine mi?
Da karşı saz
Ha?
Karşı saz.
Yani diyorsun ki sizi yanlış yerde durdurdum.
Yok. Bakın karşı saza.
Balık karşıda.
Balık karşıda abi.
Kafa atmıyor mu?
Atıyor.
Vay Haso vay.
Bir bir ama geliyor.
Yaklaş uzat. Güzel. Bravo Haso.
Evet. Geliyor, gelmekte olan.
Küçük bir şey galiba da.
Hala kafa atmadı. Ha, şimdi atmaya başladı.
Başladı başladı kapatmaya yaklaşınca. Oo.
At at, karşılık ver. Karşılık ver yavrum.
Güzel güzel. Oo, vallahi güzel abi.
Ben de aldım getiriyorum.
Güzel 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 güzel. Maşallah maşallah. Hadi rast gelsin.
Eyvallah.
Ol. Üstünde üstünde.
Evet.
Hacı.
Güzel güzel.
Hacı bu ne? La, bu kadar harekette bu muydu ya?
<laughs> İyidir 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 iyidir. İyidir.
Ya ama dehşet çekiyordu be. Böyle bir şey.
Hadi rast gelsin.
Ne o öyle?
Aksiyonlu geliyor.
mister Muzo son dakikaları şey geçiriyor. Fena.
Akşam suyu abi. Oo, kafaya bak. Gene ufakları ha, bunlar daha fır ya.
Ama çılgınlar. Yok fena değil ya.
Çılgınlar ya.
Yahu bir şeye de takmadan getir be ya. Güzel güzel rastgele.
Çok zıpır abi. Sağ ol.
Haso.
Vay vay abime. Ben bile o kadar büyüğünü tutamadım be.
Adam alıyor be.
Bir şey var ya. Ağzım kurudu. Aa, Sprite kalmış abi.
Da.
Abi maç ağzında işte ya. Çıkacak yani.
Hadi yömiyeyi doğrulttun yine Muzo.
Allah Allah.
Haso da doğrulttu bugün yengeçler şunlar bunlar. Şöyle.
Tutması ayrı, yemesi ayrı, temizlemesi ayrı.
Ne yapacaksın Hasan?
Her şey ayrı ayrı mı güzel?
Ha, aynen.
Şu manzaranın güzelliğine bak.
Bunlar Kaunos kralının mezarlıkları. Büyük olan kralın, soldaki evladın, sağdaki de üç tane karısının. Diyorlar. Öyle mi deyip dururlar Hasan? Muğla'ların deyişiyle. Ne diyorlar?
Bilemem, bilemem durum. Olabiliyor, olabiliyor.
O Kastamonucuya döndü lan. Muğlalıca nasıldır? Gelip duru gidip duru mu diyor?
Gelip dur diye, gidip dur diye.
Başka ne diyor?
Vallahi hepsi burası diye baksa.
Kamera açıkken Hasan Muğlalıca konuşamıyor.
Aynen. Dilim şişiyor.
Bakıp dururlar. Bakıp durursun, bakıp durulacağız.
Edip duru.
Edip duru, gidip duru, sarıp duru. Evet. Captain Hasan ikincisini de aldı dedi.
Bağlamış geliyor. Aynen.
Geleyim mi?
Geliyor.
Gelip duru.
Gelip duru.
Gelip dursun, gelip dursun. Arkada da ziller çalıyor. Kaldır bakayım. Güzel güzel. Hadi şeytanın bacağını kırdın Hasan bugün.
Bak nereden tutmuş.
Fena değil. Çırpınıyor.
Gün batımı, akşam suyu, Muzo maşallah her gün bugün her anını değerlendirdi.
Bugün Muzo Bey bizi mahvetti.
Darısı sizin başınıza.
on kutu yemi bitirdi bugün.
Deme o lafı. Sabahtan beri onu dedi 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 ömrümüz gitti. Hey maşallah maşallah.
Evet, lidakimizi de aldık akşam suyunda.
Hadi bakalım.
Nasibimizi aldık gene.
mister Hasan, malı götürdüm bugün.
Yolculuğumuzu sonlandırdık bugün.
Evet.
Darısı haftaya.
Ne olsunlar?
Ne olsunlar?
Abone olsunlar.
Abone olsunlar.
Like atsınlar.
Abone olmayı unutmayın. Like atın. Bol bol.
Evet. Bir de sizden dinleyelim Hasan Bey.
Abone olun ve beğeni atmayı unutmayın.
Hadi bakalım.